Merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryum bitkilerimize kendimiz karbondioksit hazırlayıp vereceğiz. Size hemen malzemeleri şöyle tanıtayım. Burada toz şekerimiz var. Şurada kuru mayamız var. Bir miktar suyumuz, 1 litrelik pet şişemiz var. Bir de şöyle akvaryum bitkileri için satılan mineral çözeltisi var arkadaşlar. Bunun karbondioksitle bir alakası yok ama size yine de bilgi olması açısından buraya içerisinde bulunan minerallerin simgelerini yazdım. Demir, kalsiyum, kobalt, potasyum, magnezyum, bakır, mangan, molibden, çinko ve bor var arkadaşlar. Karbondioksiti de biz kendimiz hazırlayıp vereceğiz. Bitkilerin gereksinim duyduğu diğer bir unsur da karbondioksit. Buradaki minerallerin yanında destek vererek bitkilerin daha hızlı büyümesini sağlayacağız. Şimdi yapım işlemine geçelim arkadaşlar. Şurada şekerimiz var. 1,5 su bardağı şeker ilave edeceğiz şişemizin içerisine. Evet arkadaşlar, şekerimizi ilave ettik. Şimdi kuru mayamızdan 2,5-3 kaşık kadar bardağın içerisine alacağız. Ve şuradaki ılık suyla karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi mayamız burada dursun. Biz şekerimizi de birazcık suyla ıslatalım. Evet arkadaşlar, mayamızı ılık suyla karıştırdık. Suyun çok sıcak olmaması gerekiyor. Çok da soğuk olmaması gerekiyor. Ilık bir su olması gerekiyor. Mayamızı karıştırdıktan sonra arkadaşlar şişenin içerisine mayamızı da ilave ediyoruz. Şöyle kalanları da suyla karıştırıp şişenin içine dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya kadar suyla doldurup karıştıracağız.
Evet arkadaşlar, karbondioksit çözeltimiz hazır. Şimdi de bunu akvaryuma verebilmek için difüzör yapmamız gerekiyor. Karbondioksit difüzörünü de beraber yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi difüzörümüz çalışıyor. Kullandığımız mayanın içerisinde bulunan Saccharomyces cerevisiae bakterileri şekeri kullanarak bu şekilde karbondioksit açığa çıkarıyor. Bu karbondioksit de bitkiler için bitkilerin gereksinim duyduğu bir besin maddesi. Videonun başında gösterdiğim bu mineral çözeltisinin nasıl kullanıldığını da başka bir videoda size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmak isterseniz sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Tüm videoları da videonun sonunda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.